Kabul etmez. Mısır'daki patron da Suriye ile aynı konumda tutmuyorum. Bir tık bir level üsttedir Mısır'daki durum. Ama Hafter Libya'da Sayın Vekilimin resmi parti sözcüsü Sayın Engin Altay'ın da kulaklarını çınlatalım. Hafter'in desteklenmesi gerektiğini söylemişti. Halbuki Hafter nedir?
Efendim biz Libya'nın iç işlerine karışılmaması gerektiğini söyledik. Çarpıtmayın.
Aksine Hafter laik dedi. Hafter'i destekleyelim dedi.
Efendim ya karşı karşıya koyarsanız böyle bir durum vardır dedi.
Böyle hem de komik bir gerekçeyle.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Libya'ya ilişkin bakış açısı çok nettir. Libya'nın iç ilişkilerine Türkiye'nin karışmaması gerekir. Türkiye'nin bu işten uzak durması gerekir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyesi var burada. Bunları her yerde deklare ettik. Meclisin içinde ettik, dışarıda ettik.
Efendim Libya'nın meselesi Türkiye Cumhuriyeti'nin meselesidir.
Ama çarpıtmayın. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nin Libya'da taraf olma derdi yoktur.
Türkiye'nin sınırları Sirte'den başlar. Türkiye'nin sınırları Trablus'tan başlar. Türkiye'nin sınırları Bosna Hersek'ten.
Libya'nın kendi... Müsaade edin.
Niye müsaade edin?
Libya kendi iç sorunlarını kendisi çözer.
Söz hakkı benim. Siz bana müsaade edin.
Türkiye taraf olmamalı diyen bir partiyiz biz.
Bugün Hafter'i desteklemesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi yetkilisinin Sayın Engin Altay'ın Hafter'in yanında yer almalıyız demesi ihanet derecesinde bir gaftır.
Efendim bakın. Hafter, Sayın Albayrak, Engin Altay'ın ifadesi aynen şudur.
Bakın Hafter'in desteklenmesi Türkiye'ye bir düşmanlıktır.
Hafter diğerine göre sekülerdir dedi kardeşim.
Hayır destekleyelim dedi.
Başka bir şey demedi.
Böyle bir şey denilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi yani?
Ne ya? Yani adam seküler.
Ya böyle bir şey söylenebilir mi?
Biz kimseyi destekleyeceğiz demedik ki.
Yani Türkiye'nin dış politikası o zaman Suudi Arabistan ne?
Sevgili dostum, benim partimin adına lütfen burada olmayan şeyler söyleme.
Suudi Arabistan... Nasıl söylemeyeyim ya?
Ama buna müsaade etmem.
Ya ama nasıl etmeyeceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi tezi.
Gücünüz yetmez ki.
Resmi tezi.
Resmi tezi Hafter'i destekledi.
Şimdi bakın sevgili kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi tezi Libya'nın iç işlerine Türkiye'nin karışmamasıdır.
Cumhuriyet Halk Partisi Haftercidir. Hafter'in yanındadır. Sizin hayır. Doğruyu söylemiyorsunuz. Ben size Engin Altay'ın...
Peki ben de yalancıyım burada.
Hayır doğruyu söylemiyorsunuz.
Engin Altay da başka bir şey söylüyor. Siz.
Engin Altay'ın yapmış olduğu büyük bir gaftır.
Engin Altay'ın söylediği aynen ifade şudur. Burada tarafları karşı karşıya koyarsanız Hafter diğerine göre sekülerdir.
Ne münasebet canım, Hafter Türkiye'nin düşmanı.
Ya sevgili kardeşim, Türkiye kendi kendine düşman yaratmış orada.
Hafter'i desteklemek Türkiye'ye düşmanlıktır.
Ne işiniz vardı Libya'da?
Olur mu öyle şey? Ne demek? İşte Sarkozy de böyle diyor.
Ne işiniz vardı Libya'da?
Hocam Sarkozy de böyle diyor. Ha Sarkozy, ha Cumhuriyet Halk Partisi.
Tabii.
Ha Fransa Macron, ha Engin Altay.
Ama bu konuda söz istiyorum. Bunlar bizim partimize hakaretamiz ifadeler.
Ne farkı var?
Ha Sarkozy, ha Cumhuriyet Halk Partisi bu stüdyoda
O gerçeği söylüyorum. Sarkozy de diyor ki Türkiye'nin
Karşılıklı zaten.
söyletmem.
Libya'da ne işi var?
Söyletmem.
Sarkozy, ben söylerim. Gücünüz yetiyor. Bak söyledim bile.
Söyleyemezsiniz. Söyleyemezsiniz.
Söyledim bile efendim.
Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kuruluşunda olan bir partidir.
Sarkozy de aynısını söylüyor hocam.
Siz ne anlatıyorsunuz?
Engin Altay da onu söylüyor. Bugün Cumhuriyet, bakın Türkiye.
Engin Altay'ın lafını çarpıtmayın.
Hiç de rejiden rica ediyorum.
Aynen bu söylediğini söylüyor.
Engin Altay'ın konuşmasını söylüyor.
Hafter diğerine göre sekülerdir dedi kardeşim.
Hayır ya desteklenmesi lazım dedi ya.
Bugünkü gibi. Allah Allah.
Aynısını PYD için de söylediniz.
Sevgili kardeşim, biz Libya ile ilgili resmi tezimiz Türkiye'nin Libya'da işi yoktur.
PYD'nin Kurtuluş Savaşçısı olduğunu söylediniz.
Askeri olarak
Vardır iş efendim. Türkiye'nin Libya'da işi vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırıdır.
bizim tezimiz değil, senin tezin.
Türkiye'nin sınırı Libya'dan başlar.
Senin ihvancı politikalarının tezi, benim değil.
Enver Paşa'nın nasıl işi vardıysa, Mustafa Kemal Paşa'nın nasıl işi vardıysa, günü gelirse oraya da gidilir.
Tabii Viyana'ya da gideceksiniz yakında.
Bakın siz bir gazetecisiniz.
Libya bizim iç işimizdir.
Ben bir siyasiyim. Sizinle tartışmam doğru değil ama partimi zan altında bıraktırmam.
Ama gerçek bu.
Engin Altay'ın ifadesi,
Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi yetkilisi Türkiye'nin aleyhine demeçler veriyor.
sevgili kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi görüşünü söylüyorum. Yani burada parlamenterler var.
Efendim söz hakkı kendisine geldiğinde konuşsa olur mu?
Meclistedir.
Medeni insanlar gibi konuşsak.
Karşılıklı konuşuyorsunuz
Hayır ama
Hayır
şu anda.
partim...
Siz CHP'ye yönelik bir şey söylüyorsunuz.
ben razıyım konuşmaya ama birbirimizi...
O da
Hayır.
Tamam peki.
dolayısıyla CHP'ye yönelik cevap
Yani ben sizi izlemem
Oldu.
vermek zorunda kalıyor.
böyle çarpıtırsanız.
Ben sizden destur alayım da.
Olmaz öyle.
Karşılıklı olarak demir tavında dövülür.
Tamam güzel teşekkür ediyorum. Hem de reytingimizi yükseltelim. Tamam.